5-4 kazandınız, neler söylemek istersiniz?
Vallahi iyi maç oldu. İlk yarı iyiydi, adamlar iyi direndi. 4-0 oldu. Ondan sonra biraz takım bocalamaya başladı. İşte kendi kalemize attık filan. Yani maç Murat kardeşimin sağ olsun güzel golü vardı. Gördük arkadan. Onunla beraber galibiyeti getirdik. Tüm arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Sağ ol Önder abi, senin de ayaklarına sağlık.
Murat, sizden söylemek istersiniz.
Önder abim dediği gibi ilk yarısı başa baş geçen bir mücadele. İkinci yarıda maçın ikinci yarım başlarında elimizden geleni yaptık ve 4-0 gibi bir skoru yakaladık. Nedense bir rehavet, biraz ciddiyeti bıraktık herhalde. Ondan sonra 5-4'ten bir maç. Neticede galip gelmeyi başardık. Galip gelmek de bir meziyet sonuçta. Güzel bir akşamdı. Güzel bir skorla maçı neticelendirdik. Takım arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Rakip takıma da bundan sonraki maçlarında başarılar dileriz. Sizlere de sağ olun. Teşekkürler.
Tebrikler.
Sağ olun.